Evet arkadaşlar. Yine her zamanki gibi Plants vs Zombies'e devam ediyoruz. Bu arada yakında yeni bir seri çıkartabilirim. Bilmiyorum. Yakında yeni bir seri çıkabilir. Neyse, onu geçelim. Adventure'dan en son bu bılık bılığımızı almış, yani fasulyemizi almıştık. Ve kaktüse de benziyor aslında. Ama neyse. Fasulyemizi almıştık. Neden? Ha. Değişik balon zombiler vardı ve Fog'a geçmiştik. Neyse, bu kadar konuşmaya yeter. Tamam. Haydi bakalım. Bu balonlu zombi biraz sıkıntı gibi duruyor. Şimdi. Bundan almalıyım. Bu değil. Bundan almalıyım. Evet. Bir de kime bıraksam acaba? Hepsi işe yarıyor aslında da. Hadi şu korkak mantarımızı bırakalım. Pişman olacağım ama. Hadi bakalım. Bismillah diye başlayalım. Bunları dibine koyacağım aynen. Direkt anlayalım diye. Nereden geliyorsun acaba? Anam. Sil. Bu arada güneş için teşekkür ederim. Ha, bir an fişek oldum. Açıl susam açıl.
Bak bunlar da uzaktan ateş edebiliyormuş. Bak bu güzel oldu. Bunları her yere koymaya gerek yoktu ama uzaktan ateş ediyorlar ya. Güzelmiş. O yüzden koydum. Yedin mi ya? Kötü oldu. Şunu şuraya koyalım. Önüne de hipnoz mantarı koyalım. Boink. He, o sıkıntı oldu bak. Orada blue blue mantar da yok. Abu. Ne oldu? Anam. Ne oldu? Balon olmayınca tabii. Aa, o zaman ben her yere koyarak iyi bir şey yapmışım. Ana. Oha lan. O zaman hep bir sıraya ateş ediyordu ya da her sıraya ateş ediyordu. O zaman ben iyi bir şey yapmışım lan. Güzel. Şansa bala. <laughs> Bölümü kurtardık diyebiliriz. Aa bak sudan gelen olmadı ama. Ne yaparız ne yaparız? Yanlış yere koymam. En gıcık olduğum şey ya. Yanlış yere koymak. Ağzına. Ha diyorum ya en sevmediğim şey yanlış yere koymak. Öldürün şunu. Nereden geliyorsun kardeş? Abo. Ha tamam. <laughs> Yok oldu. Ben suya düşmesini beklerdim. Direkt bak. Şurada var ya bop diye yok oldu. Ne yaparız ne yaparız? Zaten bu sondur değil mi? Aynen. Bir şey yapmamıza gerek yok. Yeni bir bitkimiz 3 yapraklı yonca. Neymiş acaba?
Balonları ve sisi uçurur. Nasıl bir şeymiş bu ya? Level 4 ve level 5'te değişik bir şey var. Böyle soru işareti var. Bir şey işte. Dördüncü bölümü de bakalım. Sonra 5 ve 6 diğer bölüme, 7, 8, 9, 10 diğerler bölümleri. <clears throat> Şimdi wow. Değişik. Neyse. Evet. Evet şimdi ne yaparız? Bu zaten hipnoz oldu. İyiyiz ya. Ben şuraya bir tane hipnoz mantarı koyayım. Lüfer koyalım. Çok şeye yaradığı söylenemez ama. Olsun. Tehlikeli. Ne yaparız? Goril geliyor. Bu biraz sıkıntı. Aslında çok sıkıntı değil. Yem olsun. Hadi hipnoz mantar dol. Hadi hipnoz mantar. Dolmalısın. Doldun. Doldu. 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 Hadi dol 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 dol. Süper. İzliyoruz. Aha, Yunuslular geldi. Şunun üzerinden atlayacak. Al sürpriz. Al. Öl lan. Tamam. Lan. Ne zorladın arkadaş ya? Ha? Güzel. Şimdi ne yaparız? Ne yapalım bir şeyler.
Şundan bir tane koyayım. Niye oraya koyduysam. Uf, yediler ya. Abo, tamam. Dur. Bu sefer şuraya koyacağım. Yediler çünkü. Tamam, orada kalsın o. Lan. Yok oldu abi bu. Anlamadım. Aha bak, bir tane geliyor. Bir tane daha koyacağım. Anlamadım abi. Çok bir cacıya yarıyor. Söylenemez. Yani bunu kullanacaksanız da kullanmayın <laughs> bence. Kötü bir şey çünkü. Bu sefer sanki bir şeyler oldu gibi ama çok da göremedim. Bir tane daha geldi. Oh yok, geç kaldım. Evet. Demek ki geç kalmakla oluyormuş. <laughs> Yani ona denk getirmeniz lazım yani. Biraz sıkıntılı. Ah. Ne balonmuş arkadaş ya. İkide bir gelip duruyor. Şimdi. Peki. Öyle olsun. Kaktüs. Mantar. Hadi. Tamam. Abo. Ana. Dediği gibi sizi de itiyormuş. Ana. Hipnoz oldu. Tamam. Abi o zaman çok güzel bir şeymiş bu. Her zaman ben bunu koyarım. Sis gider. Güzelmiş. Tamam. Evet sen de. Tamam, sevdim bunu. Şunu da kazıyalım artık. Hiçbir şey yaramıyor. Ana, ben seni yapacağım işi. Abi sis geri geldi ya. Ben bir tane koyayım. Ne oldu? Şunu bir öldürün. Müsünüz? Müsünüz? Abi adam herkesi öldürüyor. Abi. Ha, tamam. Stres oldu. Stres oldu. Şu an bir yamuldu. Bir kaydırak oldu. Bir daha yamuldu. Hadi onun bir kolisini düşürebiliriz. Asıl burası sıkıntı. Orasını boş ver.
Al. Üfle. Hiçbir şey yaramadı. Hallederler bence. Aha. Taco. Crazy Dave. Ne yapacak acaba? Bir tane taco bulduk. Bir taco ne işe yarayabilir ki? Bir şeyler değil. <gasps> Yeni bitkiler. Al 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 topla. Toparla toparla. Lezzetli. Evet, 5. bölüm. Ve diğer iki bitki de diğer iki bölüme kalsın. Evet arkadaşlar. Bonus game. Yes diyelim mi? Ama o zaman çok uzun sürer. Evet. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.